Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Gaziantep ile Pendikspor karşı karşıya geliyor. 19 puanla 15. sırada yer alan Gaziantep son maçında Karagümrük'ü deplasmanda 3-0 mağlup etmişti. İç sahadaki son maçındaysa Adana Demirspor'la 2-2 berabere kalan Gaziantep iç sahada kazanıp moral bulma peşinde. Pendikspor ise son 5'lik maçından 1 puan çıkarabildi ve Gaziantep karşısında puan ve puanlarla ayrılıp moral bulmak istiyorlar. İşlerini zor görüyorum. Gaziantep iç sahada galibiyete yakın duruyor. MS 11.82 17.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.